Memuruz, haklıyız, hakkımızı alırız.
Memuruz, haklıyız, hakkımızı alırız. Memuruz, haklıyız, hakkımızı alırız.
Bugün açıklanan bir nokta doksan dörtlük Haziran ayı enflasyon oranıyla iki bin yirmi bir yılı ilk altı aylık enflasyon farkı beş nokta kırk beş olmuş. Böylelikle bir Temmuz iki bin yirmi bir itibariyle yüzde sekiz nokta kırk beşlik bir artış olmuştur. Bu zam değil, enflasyondan kaynaklı memurun kaybıdır. Malum iki bin on dokuz yılı Ağustos ayında açıklanan ve iki bin yirmi yılı Ocak ayından itibaren geçerli olan hakem kurulu kararından bugün tam on sekiz ay geçti. Ve bu on sekiz ayda gerçeklenen enflasyon yüzde yirmi dört nokta yirmi beş, hedeflenen enflasyon yüzde yedi nokta beş, memura verilen zam yüzde on bir nokta kırk, on sekiz ayda dolar yüzde kırk altı nokta sıfır beş, euro yüzde elli dört nokta elli, altın yüzde yetmiş bir nokta otuz üç, yağ yüzde yüz on altı nokta sıfır dört, elektrik yüzde otuz nokta doksan bir, doğalgaz yüzde yirmi üç nokta altmış zam gelmiştir.
Enflasyon eziyor, memur eriyor.
Biz bugün burada işte bu gerçekler ışığında hem bir durum tespiti yapmak hem de oluşan kayıpların tazmini noktasında taleplerimizi dile getirmek için toplandık. İlk önce hemen şunu belirtmeliyim ki özellikle küresel dengesizlikler ve son bir buçuk yıldır bütün insanlığı etkisi altına alan ölümcül Covid on dokuz pandemisi hayatımızın akışını derinden yaralamıştır. Dolayısıyla böylesi zor koşullar altında ülkemiz ekonomisinin kur üzerinden yaşadığı finansal dalgalanmada dahi birçok konuyu serin kanlı bir değerlendirmeye tabi tutmamız gerektiği de ortadadır.
Biz durduğumuz yerin sorumluluğunu da zorunluluğunu da iyi bellemiş bir emek örgütüyüz. Evet, biz emeğimizin ve ekmeğimizin derdindeyiz. Biz alın terimizin hakkını ve hizmetlerimizin ederini istiyoruz. Hiçbir gerçeği ıskalamadan, özellikle enflasyon üzerinden yaşanan gelir kayıplarının tazmin noktasında hem sesimizi hem de sözümüzü bu meydanda Şanlıurfa'da yükseltiyoruz. Aslında hükümet oluşturduğu sistematikte kamu görevlilerini enflasyona ezdirmeyeceğiz diyerek bir gerçeği itiraf etmektedir. Fakat Memur-Sen olarak dördüncü ve beşinci dönem toplu sözleşme süreçlerinde hükümetin sığınağı haline gelmiş olan kamu görevlilerini enflasyona ezdirmeyeceğiz sözünün hakkaniyeti yansıtmadığı burada da görülmüştür. Gelin bu çarpık sistematiği değiştirelim. Hayali enflasyon hedefler üzerinden değil, reel gerçekler üzerinden artışları belirleyelim. Artık enflasyon oranı bazlı güncelleme, yeniden değerleme katsayısı uygulaması yerine büyümenin yansıtıldığı, refah payının kamu görevlilerine aktarıldığı adil bir sistemin kuruluş startını hep birlikte verelim. Kamu görevlisi devletin yükü değil, gücüdür. Her şeye zam yapılırken memurun seyretmesi kesinlikle beklenemez. Olmayan bir kaynaktan artış istemiyoruz. Var olan ve kamu görevlilerinden sakınılan bir kaynaktan payımız olanın, hakkımız olanın verilmesini istiyoruz. Ülkeyi ayakta tutan orta sınıf eriyor. Tabanla tavan arasındaki uçurum büyüyor. Evet, Türkiye ekonomisi büyüyor fakat memurlar büyümüyor. Sermaye ve finans kesimi için teşvik paketleri, vergi afları çıkarılıyor. Bunun bir sosyal maliyetinin olacağını herkesin düşünmesi gerekmiyor mu acaba?
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.